Vallahi bizim istediğimiz temizlik konusunda, değil mi? Böyle sahillerdeki yani şeyleri, sahil şeyleri onlara mı bağlı mı yoksa yok? Yok onlar. Hani sokakları temiz olsun, tamam mı? Pazarlar biraz daha dikkatli yani şey yapsınlar, takip etsinler, daha şey olur. Ama kadın şimdi daha yeni geldi. Hani ne yaptın biz de hani yavaş yavaş yani eskiye göre iyi yani, fena değil yani. Ha, inşallah daha iyi olur yavrum. Ha.
Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl değerlendiriyorsunuz?
Büyük şehirlerin bambaşkadır. Daha iyi. Daha iyi. Yani en çok yani belli yerlerde, merkezlerde en çok büyük belediyesi şey yapıyor. Yani buranın Didim Belediyesi sokakları ve şeyleri ama en çoğunlukla AYDIN daha güzel şeyler yapıyor. Parklar olsun, hani merkezi yolun şey, çiçek miçekler olsun. AYDIN daha güzel konuda şey yapıyor zaten.